Karabük'te kavşakta çarpışan iki hafif ticari araçtan birinin savrularak çarptığı elli yaşındaki Ali Denizer, kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Kaza, sabah saatlerinde Bahçeli Evler Mahallesi yüz on beş nolu cadde üzerindeki kavşakta meydana geldi. Çarpışan iki hafif ticari araçtan biri savrularak yolun karşısına geçmeye çalışan Ali Denizer'e çarptı. Kazada ağır yaralanan Denizer, ihbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından özel bir hastaneye kaldırıldı. Ali Denizer, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Her iki sürücü gözaltına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.